Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar şimdi gece üç şu anda. Bu gece üçte arkadaşlar Minecraft parodi karakterlerinin ama en korkunç karakterlerin gerçek yüzüne bakacağız. Hepsi şu an burada, şuradalar. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Korkuyorum gece üç arkadaşlar, çok korkunç. Görmüş olduğunuz gibi orada ilk olarak Predator var arkadaşlar. İkinci olarak Pennywise yani katil palyaço. Üçüncü olarak arkadaşlar da Ghostface yani hayalet yüzü var. Elinde de bıçağı var, çok sivri. Buna bakın. Dördüncü olarak da korkunç dondurmacı Rod var arkadaşlar. Zehirli dondurmaları da var. Beşinci olarak da büyük anne Granny var. Hem de korkunç Granny. Şimdi gece üç yani hepsi de çok güçlü. Ve arkadaşlar katil Brick Burun var. Görüyorsunuz üstü başı kan. Yani çok korkuyoruz arkadaşlar, ne yapacağımızı bilemiyoruz. Burada da Johnny var. Bir de iş adamı zombi.
La dikkatli olmamız lazım. Hepsi çok tehlikeli tahdo bak. Neyse ki eş adamı zombiyi de getirdi. Benim patronum haklı la.
Ana şu an haklı haksız sırası değil. Şu an dikkatli olmanın sırası. Çünkü şu an gece üç ve bu görmüş olduğunuz korkunç gizemli lanetli yaratıkların hepsi çok güçlü. Hepsinde dikkatli bir şekilde savaşmamız gerekiyor. İş adamı zombi. Bu silah mermisi var mı?
Benim patronum zarar gelmesin diye koymuyorum la.
Aferin. İyi halt ediyorsun, aferin. Neyse arkadaşlar, iyi ki benim silahım var. Bakın siz burada bekleyin. Fazla yaklaşmayın. Ben de bunları öldürmeye çalışacağım. İyi ki büyücüden iksirler aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gece görüş iksirlerim var. Bunlarla alın size de vereyim. Dikkatli olun. Bakın bunları yaptım mı böyle görebiliyorum yani. Tamam birazcık olsun görebiliyorum değil mi? Bakın.
Vallahi benim de gözüm açıldı. Patronum ne derse ola.
Tamam o olsun o olsun. Neyse iki silahlarım da var. Onların da mermilerini doldurayım. Ve bunları yenelim arkadaşlar. Gerçek yüzlerine bakalım o zaman hazırsanız. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız o zaman bakalım. Hepsini deşeceğim, hepsini. Gece görüş iksiri bastım büyücünün verdiği. Onlar beni göremeyebilir ama bazıları görürse yani bu sefer yani galiba biz de ölebiliriz. O yüzden dikkat olmayın arkadaşlar. Fazla ses yapmayın. Ben de fazla ses yapmayacağım. Fısıldalı fısıldalı konuşalım la. Ama arkadaşlar bu gece üçteki korkunç yaratıkların, korkunç canavarların, gizemli yaratıkların yanına gitmeden önce sizler de like kırmızı bunu kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz bakın burada planları yaptım. Mail kutuma baktım. Her şeyi hazırladım. Bunları bilmiyorum bunlar ne yaptı. O zaman ilk olarak arkadaşlar gidelim bakın orada bir adet Predator var arkadaşlar. Bunlar çok tehlikeli. Hem bizi yiyebilirler. Şöyle yaklaşayım bakayım bakayım. Al lan al lan. Al bakalım Predator. Al bak al bakalım al bakalım. Gününü göstereceğim sana. Gününü göreceksin. Ah beni gördü arkadaşlar. Onda da maske olduğu için beni görebiliyor. Ama onu ben yeneceğim. Bir tane yıldırım indireceğim böyle. Ya bakalım.
Gel bakalım. Al bakalım. Şöyle gününü göstereceğim sana. Oh bayağı güçlü. Bayağı güçlü. Al bakalım böyle yenilir. Onu yenmeye başardık. Şu ateşi hemen söndüreyim arkadaşlar. Beni görmesinler yani. Tamam, Predator'u yendik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Orada katil palyaço var. Pennywise var. Yani Ghostface var arkadaşlar. Oo çok çok ilginç ve gizemli yaratıklar var. Bakalım gerçek yüzü nasılmış. Bu ne? Böyle, böyle bu ne? Böyle korktum ya. Bu nedir arkadaşlar? Görüyor musunuz şunu ya? Predator'un gerçek. Şu ağza bakın yani. Beni yer. Yani kafamı koparır gelmiş yani. Bu nasıl bir yaratık? Çok ilginç. Ana, neyse sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar Pennywise var. Al bakalım Pennywise bakalım. Gününü göstereceğim. Ah katil palyaço nasıl geliyor arkadaşlar görüyorsunuz. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Bu, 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 bu. Şöyle gününü göstereceğim sana Pennywise'cık. Sen beni çocuk mu sanıyorsun ha? Sen beni çocuk mu sanıyorsun? Gel bakalım. Ben Tahdo'yum. Tahdo. Sana gününü gösterecek olan kişiyim. Bunu da yenmeyi başardık. Bakalım başka bir tehlike var mı? Görüyorsunuz böyle bir yer yapmış yani. Dikkatli olalım arkadaşlar. Yani şu hayalet yüz beni görmesin. Yoksa aniden saldırır gelir böyle arkamdan bıçaklar bıçaklar. Ben korkarım. Şöyle açalım bunu bakalım. Bak. <gasps> Bu Allah arkadaşlar görüyorsunuz mu? Pennywise'in gerçek yüzünü görüyor musunuz arkadaşlar? Yani gerçek hayatta böyle dikkatli olun. Ama ben onu şimdi yendim yani merak etmeyin. O araya bir daha gelemez buraya. yüz yıl daha gelemezsin Pennywise. Mahvederim. Mahvederim seni. Neyse sırada arkadaşlar Ghostface var. Yani yani hayalet yüz. Gel bakalım hayalet yüz. Gel bakalım. Gel bakalım seni yeneceğim.
Gel buraya. Seni yedi küçük. Seni bir güzel bıçaklayacağım.
Aynen aynen bıçaklarsın. Göreceğiz bakalım. Kim kimi bıçaklıyor görürsün. Sen de silah ben de bıçak.
La tam tersi. Ben de silah sen de bıçak olacak. La ben ne güzelim değil mi?
Lan Johnny bağırma. Lan ulan Johnny niye bağırıyorsun lan? Niye bağırıyorsun? Bir de bana geliyor arkadaşlar görüyorsunuz. Granny ile korkunç dondurmacı Rod şu an bana doğru geliyor. Ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Hepsi bir an çok güçlü. Ah ah ah. Gel bakalım. Gelin bakalım buraya. Sizi mahvedeceğim. Al bakalım. Aa mermim bitmiş. Şöyle arkadaşlar dikkatli olmamız lazım. Hemen hemen hemen. Gel bakalım gel bakalım. Neredesin? Neredesin? Al bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle al bakalım. Gel bakalım. Aa, şöyle kaçalım. Şu görüyorsunuz. Şu grup kafatarları görüyor musunuz arkadaşlar ya? Galiba bunlar onların eseri. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Tamamdır. Korkunç dondurmacı Rod'u yeniyorum arkadaşlar. Birazcık olsun. Al bakalım şöyle şöyle gününüzü gösterin. Hay mermim bitti. Mermim bitemez, mermim bitemez, mermim. Hay buraya sıkıştım arkadaşlar. Buraya sıkıştım olamaz. Gelmeyin buraya. Gelmeyin. Gidin lütfen. Hayır. Ah, ah, tamam. Neredeler şu an bilmiyorum arkadaşlar ya. Galiba kayboldular. Bir anda yok oldular yani. Şundan. Ben yardım istedim. Aa, aa buradalarmış. Al bakalım birini yendim arkadaşlar. Sıra diğerinde. Gel bakalım seni de yeneceğim Granny. Gel bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Önünü gör lan.
Tamamdır. Yanıyor şu an. Al bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Granny ne kadar güçlü ya. Birazcık Johnny yüzünden olsa da ikisini de yenmeyi başardım zar zor. Görüyorsunuz çok güçlüler ya.
İyi misin lan?
Ulan bağırma orada. Anne ben de bağırdım. Neyse arkadaşlar. Neyse Ghostface'in gerçek yüzüne bakalım o zaman. Bakalım gerçek yüzü nasılmış arkadaşlar. <gasps> Ana görüyorsunuz mu? Bıçağı da var burada arkadaşlar. Şu an bir yerde galiba. Yani mezarda. <laughs> Yani görecek o gününü. Onu hapse götüreceğim. O görür gününü. Arkadaşlar bunlar bir de çok güçlü. Gece üçte mükemmel güçlü hem de ya. Yenmeyi başardım arkadaşlar. Son olarak orada Brick Vine var. Onu da yenebilecek miyim merak ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi hayalet yüzün gerçek yüzü böyle yani Ghostface'in. Sizler ana silahımı attım, silahımı attım, silahımı attım, silahımı Allah silahım. Ana ortalık bir an kararlaştı la dur. Arkadaşlar şöyle hemen bir daha iksir basalım ve bir daha görelim. Ha tamam görebiliyorum şu an. <gasps> İyi bu iksirleri yaptırmış.
Yoksa gideceğim işe.
Neyse neyse bakalım arkadaşlar korkunç dondurmacı Rod'un gerçek yüzü nasılmış. Bu ne böyle adam evinde ne yapıyor? Evinde bu da ana çantası var arkadaşlar. Demek ki bu dondurmaların zehirlerinin yaptığı çanta olabilir. Hemen nasıl çözdüm ama?
Şakşukşik ya. Hemen hızlıca çözdüm. Flash gibi.
Neyse sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar. Aa, Granny'nin gerçek yüzüne bakacağız. Bu umarım bana saldırmaz. Bırak bunu bak. Saldırma. Silahlarım var ha. Doğal. Tamamdır. Arkadaşlar şu silahı da hemen yenileyelim. Çok iyi. Yeni şarjörlü silahımızı aldık. Bundan paravanı açalım bakalım. <gasps> Granny'yi görüyor musun? Elinde sopası var. Aynı buradaki olduğu gibi arkadaşlar ya. Resmen benziyor. Tıpatıp aynısı ya.
Şaşa kaldım. Şaşa kaldım.
İlginç ilginç. Neyse sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar Bırak Boom var. Yani gördüğünüz gibi Granny birazcık garipmiş yani. Neyse. Ah, ah bırak bunu. Bırak bunu saldırıyor. Ya bu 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 bu.
Sana saldırıyor.
Hadi canım ciddi misin?
Hadi iş adamı zombi yardım et la adama. Benim patronum ne derse ola.
Ya patronun bana yardım et diyor. Sen ne diyorsun ya? Neyse ben yeneceğim bunu. Al bakalım. Ah, ah. Yendim galiba yendim.
İyi ki Thor amcam bana bunu vermiş la. Vermeseymiş.
Halim kötüymüş. İyi ki de güçlü silahlarımız vardı arkadaşlar. Yoksa gece üçte biz bu yaratıkları asla yenemezdik. Çünkü hepsi birbirinden güçlü ve müthiş güçlüler yani. İnanamayacaksın. Neyse bakalım Brick boynunda. Ana burada bıçaklar bıçaklar var arkadaşlar ya. Yani bu bana bıçak bıçak atarmış harbiden. Ben şimdiden korktum. Bu nasıl bir yani korkunç yaratık ya. Nasıl bir korkunç canavar anlamadım gitti arkadaşlar. Bu korkunç yaratıklar, canavarlar her neyseler. Her neyseler. Neyseler. Yani beni bulmasınlar. Hem de gece üçte hiç bulmasın. Ben bu saatte uyuyorum yani. Bakalım nasılmış gerçek yüzü. <gasps> Ana yüzünde maske var yani. Yüzünü göremiyoruz ama yani görüyorsunuz arkadaşlar böyle. Bayağı ilginçmiş. Evde geziyordur.
Katil. Gezemeyeceksin. Neyse neyse yendik bunları. Bunların hepsini hapishaneye yollayacağım. Çünkü hepsi katil arkadaşlar. Hepsi korkunç katiller. Yani Breakpoint, bir de Granny, ondan sonra korkunç dondurmacı, Ghostface, o Pennywise, katil palyaço ve Predator arkadaşlar, hepsi birbirinden güçlü yaratıklardı. Ama hepsini yendik. Hem sizler sayesinde hem de bu silahlar sayesinde, birazcık da Johnny sayesinde yani. Johnny'nin de payı olsun. Ufaktan ufaktan uyardı yani sayarız. O zaman arkadaşlar bir videomuzun sonuna geliyoruz. Sizler hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm bildirim açıp videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Sizleri çok ama çok seviyorum tahtalisi. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Daha fazla böyle videolar için dediğim gibi videoyu beğenin ve yorumları da yazın. Daha fazla böyle korkunç, esrarengiz, lanetli her neyse canavar mı yaratıksa onlara yorumlara yazın bakalım. Bu yaratıklar daha fazla var mı göreceğiz ve onlarla savaşıp onları yeneceğiz dostlarım. Görüşürüz. Adios amigos.